Çevrimiçi Etüt kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dokuzuncu sınıf biyolojide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki videomuzda, eğer izlemediyseniz de kanalda videolar bölümünden gidip izleyin. dokuzuncu sınıf biyoloji canlıların ortak özellikleri konusunu işlemiştik. Bugün ise canlıların temel bileşenleri konusunu işleyeceğiz. Canlıların temel bileşenleri ikiye ayrılır. Organik bileşikler ve inorganik bileşikler olarak. Organik bileşikler karbonhidrat, lipid, protein, vitamin, enzim, hormon, A T P ve nükleik asittir. İnorganik bileşikler ise su, mineral, tuz, asit, baz olarak ayrılır. Görevlerine göre temel bileşenler vardır. Yapıcı, onarıcı, düzenleyici, enerji vericidir. Yapıcı onarıcılar karbonhidratlar, lipidler, proteinler ve minerallerdir. Düzenleyiciler ise lipidler, proteinler, vitaminler, mineraller ve enzimlerdir. Enerji verici ise çok önemli ki burası karbonhidrat, lipid, proteinlerdir. Nükleik asit e, yönetici olarak da geçiyor, düzenleyici olarak da geçiyor. Şimdi enerji vericilerle ilgili bazı bilmemiz gerekenler. Enerji vericiler neydi? Karbonhidratlar, lipidler, proteinler. Lipid demek yağ demek arkadaşlar. Şimdi vücutta bulunma oranları en çok bulunan vücudumuzda proteindir. Sonra lipid yani yağdır. Sonra ise karbonhidrattır. Yani bir gramından enerji verim miktarları diyor. Yani en çok enerji aldığımızda, yediğimizde ilk başta yağ gelir, sonra protein, sonra ise yine karbonhidrat gelir. Enerji verici olarak kullanım kolaylığı karbonhidrattadır, sonra proteindedir, sonra ise lipiddedir. Kullanım önceliği ise karbonhidratlar, lipidler ve proteindedir. Şimdi inorganik bileşiklerde canlıların hücrelerinde üretmeyip dışarıdan aldığı bileşenlerdir. Kısacası sentezlemezler. Yani üretmezler, sentezlemezler aynı şey. Küçük moleküllerdir ve hücre zarına sindirime uğramaksızın geçerler. Sindirime uğramıyorlar. Neden? Çünkü küçük moleküllerdir. Hücre zarı niye sindirime uğruyor? Büyük molekülleri küçük yapıyor. Bu yüzden sindirime uğruyor. Ama bunlar zaten küçük olduğu için sindirime uğramıyor. Yapılarında karbon, hidrojen, oksijen atomlarından en az birini bulundurmazlar. O, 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 organik bileşenlerde ise tam tersi, üçünü de bulundurmak zorundadırlar. Yani üçünü de bulundururlar. İnorganikte ise karbon, hidrojen, oksijenden en az birini bulundurmazlar. Solunumda enerji verici olarak kullanılmazdır. Yani A T P vermezler. Su şimdi inorganik bileşiklerden canlıların yemel tep, e, düzeltiyorum, canlıların temel yapısını oluşturan maddedir. Hem canlı hem canlı iç, cansız için, ortam için olmazsa olmazdır. Neden? Canlılar susuz yaşayamaz. Peki cansızlar?
Cansızlar mesela bir şey yaparken su kullanılması gerekiyor. Onun gibi mesela demiri hani dağla şey yapıyoruz, ondan sonra suya batırıyoruz ya, belki görmüşsünüzdür. Orada ise işte su kullanılıyor. Bu yüzden olmazsa olmazdır. Su oranı yüzde on beşin altına düştüğünde enzim sentezlemez. Besinler sindiriminde kullanılır. Fotosentez yapan canlıların büyük kısmı hidrojen kaynağı olarak su kullanır ve oksijenin kaynağı da yine sudur. Suyun bilmemiz gereken özellikleri kohezyon ve adhezyon vardır. Kohezyon, su molekülleri hidrojen bağlarıyla birbirine tutunur. Yani başka bir bağ olmaksızın sadece kendi bağlarıyla birbirine tutunmasına kohezyon, farklı bir molekülle veya yüzeye tutunmasını ise burada yanlış olmuş. Kohezyon olacak. Kohezyon yerine burayı sileceğiz. Burada adhezyon olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bitkilerde suyun taşınması bu sayede gerçekleşir. Kohezyona bağlı olarak yüzey gerilimi bazı canlıların su yüzeyinde durmasına ve yürümesine imkan sağlar. Ee, aynı zamanda canlılarda en çok bulunan bileşik sudur. Şimdi suyun öz ısısı vardır. Bu da yine çok önemlidir. Ayırt edici bir özelliktir. Nasıl ayırt edici? Çünkü su öz ısısı yüksek olduğu için geç ısınır ve geç soğur. Nasıl geç ısınır? yüz derecede kaynar değil mi? Buradan geç ısındığını, geç soğuduğunu, mesela çayı sıcak suyla yapıyoruz, içiyoruz değil mi? Hemen birden soğuyor mu? Hayır, geç soğuyor. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Yine buharlaşması ve yoğunlaşması da vardır. Çözücülüğü vardır yine. İyi bir çözücüdür. Maddelerin taşınmasını, hücre zarından geçmesini sağlar. Zehirli maddeleri seyreltir ve etkisini azaltır. Bu şekilde. Bir de mineraller. Her zamanki gibi mineraller vardır. Küçük moleküllerdir ve sindirilmeden zardan geçebilir. Küçük molekül olduğu için sindirilmezler. Solunumda enerji vermezler. Enzimlerin yapısını düzenleyici olarak katılırlar. Hani başta görmüştük ya, mineraller düzenleyici olarak katılır. Yani yapıya katılıyor aynı zamanda. Vücutta mineraller az miktarda bulunur. Eksiklikleri hastalıklara yol açabilir. Bir mineralin eksikliği başka mineralle asla ama asla giderilmez. Şimdi bazı önemli mineraller ve özelliklerine geldik. Kalsiyum vardır. Kemik ve dişin yapısına katılır. Kan pıhtılaşmasında görev alır. Kas kasılmasında ve sinirsel iletimde görev alır. Fosfor işareti bu şekildedir. Kemik ve dişin yapısına katılır. Hücre zarının yapısına katılır. D N A, R N A ve A T P'nin yapısına katılır. Magnezyum vardır. Klorofilin yapısına katılır. İyot vardır. Bu da çıkabilir. Guatr hastalığı vardır. Çok önemlidir bu. Bilmenizi istiyorum.
Demir vardır yine. Hemoglobinin yapısına katılır ve kansızlık hastalığı vardır. Demir eksikliği sonucu. Ee, sodyum, klor ve potasyum vardır yine. Asit baz dengesini bozar, su dengesini bozar, otomatik dengeyi ve sinirsel iletimi e, bozan hastalıklara yer açan minerallerdir. Asit baz ve tuzlara geldik şimdi. Ee, geçen seneden de biliyor olmanız gerek asit bazı. Yine biz tekrarlayacağız. Asit suda çözündüğünde artı iyonu verir. H artı iyonu verir. Turnusol kağıdını maviden kızmaya, kırmızıya. Bunu nasıl kodlayacağız? Annem kızartır, babam morartır. Yani asit kızartı kırmızıya çeviriyor. Baz ne yapıyor? Maviye, mora çeviriyor. Buradan da bunu kodlayabilirsiniz. P H değerleri asitte sıfır ile yedi arası asittir. sıfır ile yedi arası. Bazda ise yedi ile on dört arası baziktir. P H'e geldiğimizde yine sıfır ile yedi arası asit, yedi ile on dört arası baziktir. yedi nötrdür. Asit baz dengesinin bozulması birçok hastalığa aynı zamanda da ölüme yol açabilir. Yani çok asit olan bir şeyi yersen ne olur?
Ölüme yol açabilir hocam.
Aynen öyle. Ölüme yol açabilir. Mesela sıfır mesela çok asittir ya da bir filan. Öyle miktardaki şeyleri yersek ya da içersek yani neyse çok kötü bir hastalığa ya da ölüme yol açabilir diyoruz. Aynı şekilde baz için de geçerlidir bu. P H yediden on dörde doğru baziklik ve P H artar. Yani yediden on dörde doğru gittikçe baziklik artıyor. yediden sıfıra doğru gittikçe de asitlik artıyor.
Hocam baziklik ne?
Bazik yani ismi isme verilen asit tersi nedir? Bazdır.
Hmm, tamam hocam. Ya sıcaklıkla soğukluk gibi değil mi hocam?
yediden aynen o şekilde yediden sıfıra doğru gidildikçe de asitlik P H değeri azalıyor. Şimdi tuzlar vardır bir de. Tuzlar asit ve bazların nötrleşmesi tepkimesi sonucu oluşan bileşiğe tuz denir. Mesela hidrojen klorür asittir. Sodyum hidroksit bazdır. Bunlar birleşince ise tuz oluşur. Bu nötrleşme tepkimesidir aynı zamanda. Burada bu şekilde evet. Gördüğünüz üzere canlının temel bileşenlerini ve inorganik bileşiklerde tuz, tuz, su, mineral, asitler ve bazlar konusunu işledik. Sizden ricam bundan e, inorganik bileşiklerle alakalı soru çözmeniz ki biz de soru çözümleri videosu da gelecek. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.